Dikkat geliştirme seti full set toplam otuz beş kitaptan oluşmaktadır. Her bir yaş grubuna göre dört on yaş çocuklarının dikkat gelişimi için hazırlanmış olan sette örneğin dört yaş bir, iki, üç, dört, beş ciltten oluşur ve her biri, her biri basitten, en basitten en zora doğru bir seviye izler. dört yaş, beş yaş, altı, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf şeklinde. Program dört on yaş arası çocukların zeka ve dikkat gelişimini desteklemeyi hedeflemektedir. Her yaş için dikkat geliştirme setleri ile zeka geliştirme setleri oluşturuldu. Ayrıca programın içinde çeşitli seviyelerde zeka ve dikkat geliştirici oyunları, kartları, etkinlikleriyle dinlediğini ve okuduğunu anlama kitapları yer almaktadır. Zeka ve dikkat geliştirme programının sağlayacağı yararları şöyle sıralayabiliriz. Varlıkları ve işlevleri tanıyarak çevresiyle ilgili farkındalık düzeyi artar. Dikkat süresi artar ve akademik çalışmalarda dikkatini devam ettirir. Benzerlik ve farklılıkları ayırt eder. Par- parça bütün ilişkisini kavrar. Muhakeme ve ilişkilendirme yetisi gelişir. Dinleme becerisi artar. El-göz koordinasyonu desteklenir. Görme alanını daha etkin kullanır. Psikomotor gelişimi desteklenir. Zeka potansiyeli ortaya çıkar ve gelişir. Birden çok zeka alanı pekişir. Görsel hafızası ve algısı güçlenir. Çok yönlü düşünme becerisi kazanır. Ayrıntılara dikkat eder. Yaratıcılığı gelişir, özgüveni yükselir. Genel olarak bilişsel gelişimi desteklenir ve başarıya giden yolda eğlenerek ilerler. Kitapların içindeki fotoğraf, tablo veya çizelgeler siyah beyaz olduğundan bunlar çok kolay fotokopi çekilebilme avantajını da sağlar. En basitten başlayan bu dikkat seti en gelişmiş düzeyde otuz beş kitaplık bir çalışma sonucunda en son noktaya gelir.